Muhterem efendim, putperestlerin yağmur tanrısı, rızık tanrısı gibi şeylere inanmaları Cenab-ı Hakk'ın esmasını tam kavrayamamaktan mı kaynaklanmaktadır?
Zamanla tahriften kaynaklanmış şeylerdir yani. Mesela Nur'a bakan da Cenab-ı Hakk'ın Nur ismi var diyelim. İşte başka bir şeye bakan da, maddeye bakan da Cenab-ı Hakk'ın öyle bir ismi var. Zamanla bunlar birer tanrı şeklinde algılanmışlar. Hani kim kimden müteessir oldu bilemiyoruz. Belki Grek felsefesinde, Romalılarda dünya kadar tanrılar var. Sonra zamanla bu mesele öyle suistimal edilmiş, öyle sulandırılmış ki yani orada böyle kıdeminden, duayenliğinden dolayı artık ben tanrı ilan edilmeliyim gibi böyle saçma sapan telakkilere de girilmiş. Bu şeyi de Arap aleminde bu mesele belki o hale getirilmemiş ama fakat Mısır'da da Firavun'un ene rabbukumul ala demesinde o anlaşılıyor biraz. O dediğiniz hususlar her hadiseye kendilerine göre işte bir at takma, yani her hadisenin arkasındaki şeye bir at takma, bu işte o tanrı falan deme. Bu da böyle meseleyi tevhidi irca ederek bu meselenin farklılığı Cenab-ı Hakk'ın esmasına ait, o esmanın farklı tecellilerine ait, sıfat-ı sübhaniye'ye ait, sıfatın farklı tecellilerine ait şeyler şeklinde görmeden daha ziyade haşa ve kella her birerleri için bir tanrı farz etme, takdir etme gibi şeyler olmuş. Bunlar işte değişik böyle sağlam anlayışların üzerinden zaman geçince öyle olmuş. Mesela diyelim ki Cemil tanrısı falan demişler yani. Karip tanrısı yani. Bu tanrı şimdi onu, onunla böyle bir şey dediler mi demediler mi? Bütün yeryüzündeki güzellikler Cemil tanrısından geliyor. Sonra insanların Tanrı'ya yaklaşması meselesi Karip'ten geliyor. Efendim, isteklerinize cevap verme mevzu Mucib tanrısından geliyor. Mucib tanrısı siz ellerinizi açıp yalvardığınız zaman size icabet ediyor. Böylece Esma-i İlahi'de ilhada girme, parçalama, bunlar parça parça ayrı ayrı zat-ı üluhiyete ait onun tecellilerinin birer ünvanı olduğu halde fakat onların hepsi onlara o hadiselerin arkasındaki sebeplere, sahiklere veya tecellilere birer tanrı nazarıyla bakmak, haşa ve kella Allah demeden tevekkül ediyorum. Tanrı nazarıyla bakmak suretiyle onları tanrılaştırma. Bunlar beşerin işleri. Nasıl Hazreti Nuh dönemine gelindiğinde o Ved, Yavuz, Yauk, Nesir gibi esas salih insanlar, Evliyaullah, Asfiya belki, bunlar kendilerinden şefaat umulan kimseler. Ama zaman geçince işte suretleriyle, posterleriyle evlere asılıyor. İyi şeyler hatırlatılsın diye. Fakat Zamanla onların hangi maksatla evlere talik edildiği unutuluyor. Onlara haşa birer tanrı gibi teveccüh ediliyor. İşte Hazreti Nuh mücadelesinin bir kısmını o türlü anlayışlara ve telakkilere karşı veriyor. Siz hermetizmi karıştırdığınız zaman onlar nura da zulmete de ebedi nazarıyla bakıyorlar. Zulmet tanrısı, karanlıkların tanrısı diyorlar. Belki bugünkü modern satanizmin arkasında o var yani. Nur tanrısı, ışık tanrısı, hermetizmde bunların ikisi de kadim olarak, ezeli olarak algılanıyor. Zerdüştizmde nur asıl olsa da esasen ona da tanrı nazarıyla bakıyorlar. Oysa ki nur Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden bir isimdir. Fakat zulmet bizdeki şeytan telakkisine biraz benzer şekilde esas muzır bir şey, yaratılmış nazarıyla bakıyorlar. Fakat öyle bir yaratılmış ki başa çıkılmaz bir yaratılmış. Bütün bunların hepsi inhirafların böyle, kaymaların, zehirlerin ifadesidir. Onun için Kur'an-ı Kerim günde kırk defa yine okuduğumuz şeydi. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Peygamberlerin yolu Allah'ım, sıddıkların yolu, şühedanın yolu, sülehanın yolu, evliyanın yolu, esfiyanın yolu, ebrarın yolu, mukarrebin yolu. Bizi o yola ki sen bizden evvel de onları o yola hidayet etmiştin. Onu senden istiyoruz. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Senin böyle bir yola hidayet ettikten sonra belli böyle sapkınlıklara girerek senin gazabına duçar olanların yolu değil dediğimiz gibi aynı zamanda sapkınlıklara düşme, meseleleri çarpıtma, hakikatlerini görememe gibi şeyler. Allah'ım böyle yollara sapmadan bizi siyanet buyur, vikaye buyur, himaye buyur. Günde kırk defa diyoruz. Bu kırk defa demenin esprisi değişik şeylerle karşımıza çıkıyor. Çok önemli. Allah Fatiha Sure-i Celilesinde müfessirinin, muhakkikinin dediği gibi bütün Kur'an'ı hulasa etmiş orada. Ve onu günde bize nafileleri de kıldığımız takdirde kırk defa dedirtiyor. Çok önemli bir mesele. yirmi dört saatte bu her saate neredeyse iki defa düşer. Her saatte iki defa Allah'tan en önemli şey neyse onu istiyoruz biz. Böyle bir taksim yapılınca. Bu açıdan yani o sapkınlıklar hep olmuştur. Günümüzde de olabilir. Sapkınlığın olmayacağı bir alan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in alanıdır. Ama gördüğünüz, bildiğiniz gibi daha devr Risalet Penahi'de doğrudan doğruya o mesajı Efendimiz'den alanların döneminde hariciler ortaya çıkıyor. Nasibiler ortaya çıkıyor. Bunların hepsi çok farklı telakkilerle. İkinci asra gelindiğinde dünya kadar mezhep, Mutezile gibi, Cebriye gibi, Mürciye gibi, Kaderiye gibi mezhepler ortaya çıkıyor. Bunların hepsi Fırak-ı Dalle unvanıyla yad ediliyor. Hepsi sapmış insanlar. Yani bizi hidayet ettikten sonra da böyle bu türlü sapkınlıklara düşürme. Ama sapkınlıklar her dönemde farklı farklı oluyor.
Yunan'da işte farklı veseniler şeklinde, yok Afrodit gibi, yok Zeus gibi, yok Apollo gibi böyle tanrılara inkılap etmiş. Mısır'da farklı şekilde tanrılara inkılap etmiş. Onlar da müşrikler de işte Lat gibi, Üzza gibi, Menat gibi onların her birinden bir şey beklemişlerdir. Her birini bir hadisenin arka planındaki müessir gibi görmüşler. Evet, bütün bunların hepsi işte o sapkınlığın ifadesi. Enbiya-i İzam o düşünceleri tasfiye etmiş, düzeltmiş ve ondan sonra da mücedditler o yanlış düşünceleri tasfiye etmişler, düzeltmişler, öyle olmuş. Evet, yani sizin vellâhil esmâül husnâ fed'ûhu biha ve zerullezîne yulhidûne fi esmâi seyüczevne, onlar bimâ kânû ya'melûn, amel ede geldikleri, bir de kullanılan kip orada fiil-i müzari dediğiniz gibi şimdiki zamana ve gelecek zamana delalet eder. Efendimiz döneminden başlamak suretiyle hep bu türlü böyle sapkınlıklar olabileceği, dalaletler olabileceği, bundan sonra da gelecek zaman genişliğinde hep bu türlü sapkınlıklarla karşı karşıya kalacaksınız. Ve onlar yapa geldikleri bu şeylerden dolayı nezd-i üluhiyette cezaya çarptırılacaklar diyor.